Bir zamanlar masal ülkesinin kraliçesi her gün camdan dışarı bakarak renkli ipliklerle örme işleriyle uğraşıyordu. Sarayın etrafını saran kar taneleri kraliçenin içini ısıtan bir huzur oluşturmuştu. Bir gün kraliçe, keşke dudakları elma gibi kırmızı, saçları pencere pervazı gibi kara, teni de pamuk gibi bembeyaz bir kızım olsa diye içinden geçirmişti. Derin bir içsel arzuyla dolu bu dilek, masal ülkesini saran büyülü atmosferin bir yansıması gibiydi. Büyük bir sevgi ve neşeyle dolan kraliçenin duaları karşılık bulmuş ve ona özlediği gibi akça pakça bir kız çocuk verilmişti. Minik Pamuk Prenses, doğduğu günden itibaren sarayın koridorlarını neşeyle dolduruyor, herkesin kalbini sevgisiyle kazanıyordu. Gözleri parlak bir umut ışığı taşıyor ve gülüşü sarayı adeta bir masal diyarı haline getiriyordu. Pamuk Prenses'in varlığı kraliçenin yıllarca özlediği mutluluğu geri getirmiş, saray halkını aydınlatan bir güneş gibi parlamıştı. Fakat bir gün geldiğinde Pamuk Prenses'in annesi olan kraliçenin yerine farklı bir kraliçe gelmişti. Bu seferki kraliçe, güzel olmasının yanı sıra alçak gönüllü ve sevgi dolu biriydi. Her gün sihirli aynaya bakarak kendini sormak yerine doğanın güzelliklerini gözlemliyor, kuş seslerini dinliyordu. Bu içsel huzur ve doğa sevgisi ona çevresine yaydığı pozitif enerjiyle birlikte büyük bir hayranlık kazandırdı. Yıllar geçtikçe yeni kraliçe yaşlandı, Pamuk Prenses ise genç bir kadına dönüştü. Sihirli ayna, sürekli doğruyu söyleyen bir ayna olarak, "Pamuk Prenses senden daha güzel," dedi yeni kraliçeye. Ancak kraliçe bu güzellikteki yürekten sevinç duydu ve Pamuk Prenses'in masumiyetini kıskanmak yerine onunla gurur duydu. Kraliçe, geçmişteki özlemlerini bir kenara bırakarak Pamuk Prenses'in böylesine büyümüş ve güzelleşmiş olmasına sevindi.
Kraliçe yaşlandığını kabul ederek Pamuk Prenses'le birlikte zaman geçirmeye başladı. Ancak bir gün kral sefere çıktı ve kraliçe sarayda yalnız kaldı. Bu fırsatı kullanan kötü niyetli bir saray çalışanı, kraliçe ile Pamuk Prenses'i birbirinden ayırdı ve Pamuk Prenses'i ormana bıraktı. Kraliçenin gözleri, sevgisi ve güveni ile parlayan Pamuk Prenses'in ayrılık acısı sarayı kasvetle doldurdu. Ormanda yalnız kalan Pamuk Prenses, sevimli bir kulübeye rastladı. Kulübenin sahipleri yardımsever yedi cüceydi. Cüceler, Pamuk Prenses'i içlerine kabul etti ve bir aile gibi sevgiyle büyüttüler. Pamuk Prenses, cücelerle geçirdiği günlerde sevgi dolu bir ortamda yetişti. Cüceler, ona ormanda hayatta kalmanın sırlarını öğretirken, Pamuk Prenses de onların kalplerini neşeyle doldurdu. Bu süreçte sihirli ayna gerçeği ortaya çıkardı ve kraliçeye Pamuk Prenses'in ormanda olduğunu söyledi. Kraliçe bu güzel haberi duyunca çok sevindi ve Pamuk Prenses'i bulmak için hemen ormana gitti. Kalbindeki sevgi ve umutla dolu kraliçe, ormanda geçirdiği zorlukların üstesinden gelerek nihayet Pamuk Prenses'i bulmuştu. Ormanda geçen zorlu günlerin ardından kral, kraliçe ve Pamuk Prenses bir araya geldiler, sevgi ve dostluk içinde birbirlerine sarıldılar ve kötü niyetli çalışanın oyununu boşa çıkardılar. Kraliçenin gözlerindeki sevinç damlaları, Pamuk Prenses'in yaşadığı maceradan sonra geçirdiği endişe ve korkuları temizledi. Masal ülkesi bu birleşmeyle iyilik ve neşeyle dolup taştı. Kraliçe, Pamuk Prenses'i kıskanmak yerine onunla gurur duydu. Çünkü Pamuk Prenses, güçlü bir ruh ve sevgiyle dolu bir kalp ile herkesi etkileyen biriydi. Birlikte güzellikleri paylaşarak ve birbirlerine destek olarak mutlu bir hayat sürdüler.